FM 2022 kariyerimin kaçıncı bölümünden? FM 2022 kariyerimin 9. bölümünden herkese merhaba. Bugün fikstürümüze bir bakalım. Bugün Şubat ayındaki karşılaşmaları oynayacağız. 4 tane maç var önümüzde yapmamız gereken. Sarıyer, Somaspor, Aydınspor ve Ankaraspor maçları. Bakalım, son bölümde biraz sallanmıştık. 4 maçta 2 mağlubiyet oldu. Umarım süreklilik arz etmiyordur bu durum. Bu sırada maçtan sonra kiralık teklifinde bulundum iki tane futbolcuya. Bunlar Rizespor'un genç stoperlerinden Seyfettin Yaşar ve ana kulübümüz olan Antalyaspor'dan forvet oyuncusu Fehmi Koç. Fehmi'yi önceki serilerden biliyorum. Ya buradaki özellikleri çok iyi gözükmese de burada bize bir alternatif olabilir forvette. Seyfettin de biliyorsunuz stoperden çok çektik. Şu an stopersiz kaldık. Listemizdeki stoperleri de alamıyoruz. Dolayısıyla Süper Lig tecrübesi de yaşadı ligin ilk yarısında diyerek, sol ayaklı olmasını da bir fırsat bilerek kendisine kiralık teklifi yaptım. Bu futbolcular herhangi bir maaş beklentisi içerisinde değiller kulüpleri tarafından, gördüğünüz gibi. Evet, bir performans değerlendirmesi gelmiş. Hemen yüzümüze vurulmuş zaten iki mağlubiyetimizde. Burada görebileceğiniz üzere. Onun dışında kat ettiğim yoldan yönetim genel anlamıyla memnun ama C artı beni üniversitede kurtaran bir nottu ama Bodrumspor'un başındayken C artı olmasını tercih etmezdim. Hele ki böyle bir seri yaparken. Omar İmeri'yi de bu arada kulüplere önerdim. Gene hala teklif yok. Ya Omar İmeri için böyle spin-off yapmayı düşünüyorum. Yani Omar İmeri spin-off. Bodrumspor kariyerinde bambaşka bir hayat yaşıyor adam. Bahadır Erol 2 hafta sahalardan uzak kalacak. Kötü haberler silsilesi bu bölümde de bizi takip ediyor. Lan biz bir şey yanlış falan mı yaptık? Niye böyle oldu ya? Basın toplantısına gidelim. Evet, basın toplantımızı da tamamladık. Cenk Şen de hastalandı. Allah'ım ne oluyor ya? 2-1,5 ay kadar sahalardan uzak kalacak. Gerçekten bu liste kabarıyor. Kanat oyuncularım gitgide azalıyor. Elimiz kolumuz bağlı ya. Bu Ocak-Şubat ayı kötü oldu. Evet, Sarıyer Spor maçına geçiyoruz. Şimdi Sarıyer Spor maçı öncesi eksiklerimiz. Liste kabarık. Süleyman Güneş sakat. Bahadır Erol sakat. Cenk Şen sakat. Bakıyoruz. Abdi Mert'ten memnun değildim. Ben oraya aslında bu maçta Cenk'i atacaktım. Ama Cenk kendini dışarı attı. Bir futbolcudan verim almazsam ötekisinden alırım deyip düşünerek Adem Metin'i oyuna sürüyorum. Evet, şöyle bir ilk 11'ime baktım. İlk 11'i Allah'tan çok bozacak bir durum söz konusu değil. Yedek tarafı, yani yedek kadromda çok fazla değişikliğe gitmeme sebep oldu bu sakatlıklar. Biz maça geçelim ve Sarıyerspor'u evimizde ağırlayalım. Maça rakip başlıyor. Yağmurlu bir hava var Bodrum'da. Sezonun ilerleyen dönemlerinde eğer kanatta sıkıntı yaşarsam Berk'i kanada atıp belki Ege Özkayımoğlu'nu forvette deneyebilirim. Bir ihtimal olarak bunu düşünüyorum. Ali Eren orta geldi ve gol geliyor. Adem Metin. İmza gollerimizden bir tanesi oldu gerçekten. Eren sol çizgiden, hep bunu anlatıyorum. Sol çizgiden bastırdı. Arka direkte ya Berk ya sağ kanat oyuncusu golü buldu. Harun'la geliyoruz. Top dışarı gitti. Çok iyi başladık maça. Güzel tempolu oldu. Şimdi Berk'e. Berk vurdu ve gol! Offside yok. Gol gerçekten. Durup dururken gol attı. Gol makinemiz gollerine devam ediyor. 26 oldu galiba. Savunma arkası bir top. Bravo Bahri. Süper çıktı gerçekten. Hüsnü'den bir pas çok iyi kaçtı. Bertul Kocabaş topu ağlara gönderiyor. Orada bir savunma hattında bir düzensizlik. 2-1 tehlikeli bir skor. O yüzden bu şeyden çıkmamız lazım. Adem oyunun içerisinde Abdi Mert'e göre daha fazla var. O yüzden öyle tahmin ediyorum. Adem'i sezon içerisinde daha fazla kullanabilirim. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıda 2-1'lik üstünlüğümüz var. Sarıyer kaleyi bulan tek şutta golü buldu. Harun kötü bugün ya. Harun yok piyasada pek. Geliyorlar. Bertul kesti. Bravo Bahri. Hakikaten kötüymüş ya Harun. Allah Allah. Bertul başımıza bela olacak gibi gözüküyor orada. Evet. Evet, Sarıyer ikinci yarıda net etkin taraf şu ana kadar. Berk aldı, vurdu ve gol. Tabii ki bunu söyledikten sonra golü bulacaktık. Gerçekten ters manyel oldu biraz. Rahatlattı bizi bu. Nasıl oluyor ya gerçekten? Yani 2-3 hücum üst üste onlar yaptı diye böyle bir şey söyledim. Döndü, biz gol attık. Yani iyi ki de attık. Ali Eren yalan dolan 2 tane asisti var. Evet, 3 puanı cebimize koyuyoruz artık gibi gözüküyor. Evet, bitti maç. Sarıyerspor'u kendi evimizde 3-1 ile geçtik. İkinci yarıda biraz zorlandığımızı itiraf edebilirim açıkçası. Ama fark da 14'e çıktı. Hekimoğlu Trabzon eriyor. Var mı bana bir soru? Maçın sonucu beni çok sevindirdi. Mükemmeldik. Bu arada bakıyorum Hekimoğlu Trabzon Ankaraspor'a yenilmiş kendi evinde.
Yani yavaş yavaş önümüzü açıyorlar diyebiliriz artık. Bunları konuşmaya başlayabiliriz. 14 puan fark var ki Çorum'u da yenmiş olsaydık eğer gerçekten uçup gidecektik. Yani neredeyse 5 maça falan çıkaracaktık aramızdaki puan farkını. Olsun. Ali Eren bomba gibiydi. Hemen onu bir övelim. Sıradaki maçımız ligin son sırasında yer alan Soma Spor'la olacak. Ama öncesinde transferin son gününe doğru hızlıca gidiyoruz. Aston Villa yönetimi Gerrard'ın lütfen görevine son vermemiş olsun, vermiş. Bu arada bize bela olan Bertul'a da Göztepe teklif yapıyormuş. Şu an sürpriz yok. Gerçekten sürpriz yok. Adam hakikaten dökülen Sarıyer'in en iyi oyuncusuydu. 23 maç 7 gol 4 asist. Normal görevi ofansif oyun kurucu olmak. Bu arada şöyle bir bakıyorum özelliklerine. Yani her şeyden biraz var ama yani hep neydi o? Rijkaard mı söylemişti zamanında? Bilic ya da Rijkaard söylemiş olması lazım. Türk futbolcularda her şeyden biraz var ama her şeyden tam yok. Bak söylerken geldi dilime. Evet. Lisans kayıt döneminin son günündeyiz artık. Omar İmer'i maalesef kaydedilemiyor mu? Kaydedilebiliyor mu? Kaydedilemiyor. İşte bakın. Buradaki tike basınca buradaki çarpı oynuyor. Yani bu ne demek? Omar İmer'siz bir ikinci yarı bizi bekliyor demek. Evet, rakiplerimiz arasında Fehmi Koç yarışında Adana Spor da geldi. Memnun değiliz bundan. Ama gel gelelim çok güzel iki haber. Seyfettin Yaşar ve Fehmi Koç Bodrum Spor'umuza geliyor. Evet, ilk planda istediğimiz futbolcular mıydı? Belki değillerdi. Ama fırsat transferi olduklarını söyleyebilirim. Evet, Seyfettin Yaşar için taraftarın tepkisi yani E diyor. Kulübün altyapısında bir sürü yetenekli oyuncu varken böyle bir oyuncunun kiralanması pek hoşlarına gitmemiş. Hemen altyapımıza gidiyoruz. Şöyle bir yetenek havuzuna baktığımızda hangi kulübün hangi yetenekli oyuncusundan bahsediyor bu taraftar? Ben bunu çok merak ediyorum. Her zaman birlik içerisindeydik ama bu söyledikleri yoruma katılmıyorum. Fehmi Koç'sa 3 yıldız 5 yıldız, bayağı bu fırsat transferi oldu ya. Harun'dan bir iki futbolcuyu da karşılamasını isteyeyim. Habib'e bir transfer teklifi var. Habib Biçer futbolcumuz. O da altyapımızdan çıkma bir futbolcu. Evet, Habib Biçer kiralık olarak Tuzla Spor'a gidecek. Habib Biçer sezon sonuna kadar Tuzla Spor'da yer alacak. Bakalım kendisi orada bir etken olabilecek mi? Yakından takip edeceğiz. Maç raporu da hazırlatalım. Ben Habib'e çok fazla forma şansı hiç veremedim yani. Hiçbir maçta forma giymedi.
Dolayısıyla umarım en azından orada forma giyer. Hakan Bilgiç, bu futbolcu benim listemdeydi. Maalesef onu da galiba kaybediyoruz. Sezon sonu belki alırım demiştim ama evet, gitti. Böylelikle transfer sezonu kapandı. Ocak transferi döneminde iki tane ekleme yaptık. Bedelsiz olarak iki futbolcu aramıza katıldı. Seyfettin Yaşar ve Fehmi Koç. Evet, Soma Spor maçına doğru hızlı gidiyoruz. Bahri ile alakalı bir bilgilendirme geldi. Gözle görülür bir gelişmesi var diyor. Zaten nasıl olmasın? Yani bütün performans, yani bütün şeylerde en iyisi diyecekken bu dilime dolandı zaten. Dilime dolandı ve yani nasıl oldu bilmiyorum. Ama eve göndereceğim. Bahri Soma Spor maçında yok. Habib Biçer oynadığı ilk maçta golle buluşmuş. Hem de birincilikte oynuyormuş. Ben Tuzla Spor'un birincilikte olduğunun farkında değildim. Bu sezon ilk kez kalemizde Ali Türkan yer alacak. İlk kez Bahri dışında bir kaleciyle bu sezon bir maça çıkıyoruz. Evet, deplasmandaki maça rakip takım başlıyor. Ne top yaptılar ya. Aman diyeyim. Sakın ha. Güzel, dışarı attılar. İlk 6 dakikada Soma Spor'un bariz bir üstünlüğü var. Bakalım devamı gelir mi? Berk gidiyor. Hadi bakalım. Atalay vurdu ve gol. Ters manyel devrede. Böyle lig sonuncularına karşı oynarken hep gerilirim. Özellikle deplasmandayken böyle bela olurlar ya. Ondan biraz rahatsız olurum. O yüzden hemen golleri atalım, rahatlayalım. Alem biliyor. Berk vurdu, müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Sezonun gollerinden bir tanesi. Harika bir gol. Orta bir kafa çizgiden çıktı. Çizgiden çıktı vallahi. Soma Spor'un bizden daha iyi oynadığı bir ilk yarı diyebilirim size rahatlıkla. Belki ikinci yarıda biraz daha oyuna çeşitlilik gelmesi anlamında hedef kanat oyuncusu olarak sol açığa koydum. Buradaki toplar genellikle Berk'te buluşacak ve Berk'ten aslında forvete doğru gidecek. Berk'in bu görevi yapabileceğini düşünüyorum. Özelliklerine baktığımda da zaten burada kanat oyuncusu hüviyetinde en iyi özelliğin kendisine hedef kanat oyuncusu olduğunu görüyorum. Yani burada kafa vuruşu ve ilk kontrol aslında önemli. Çünkü genelde toplar ona geleceği için topu kontrol etmesi gerekiyor ve dağıtması gerekiyor aslında. Tabii ki yine takım oyunu önemli. Çünkü takımla birlikte, yani tek başına oynamadığı, takımla birlikte oynadığı bir oyun bu. Ve yine aslında biraz daha uzun topa yönelik bir top oynayacağımız için pivot santrafor görevinde bu sefer Ege'yi kullanacağım.
Aslında Fehmi'yi oyuna sokmayı düşünüyordum ama oyun sistemi onu çok el vermeyecek gibi. O yüzden bu kararımdan vazgeçtim. Ege'yi de bir şekilde oyunun bir parçası yapmak istiyorum. Yani bu oyun mantığında bir yerde Ege de olmalı. Farkındaysanız ilk yarıda çok iyi oynamamamıza rağmen değişiklik yapmadım savunmaya yönelik. Bunun sebebi de aslında hücumdaki performanstan memnun olmadığım için onlar, yani biz gidemezsek onlar bize gelirler gibi düşündüğümden ötürü. O yüzden hücuma yönelik değişiklikler yaptım. Evet, Samet sakatlık geçiriyor. Umarım ciddi değildir bu arada sakatlığı. Önünde boş bir alan. Ege'ye bıraktı. Ege gidemedi. Şimdi bir vuruş, top ağlara gidiyor. Gerçekten döndü, gol oldu. İnanamıyorum. Durup dururken gol yedik. Yine savunma arkası offside. Offside. Teslim bir oyun oynuyoruz. İyi bir futbol yok sahada bizim adımıza. Top direkten döndü ama <laughs> of be. Aman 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 yani. 87. dakika, maç da bitmiyor ya. Hocam bitir ya. Vallahi bitir ya. Yine savunma arka bomboş kaldı. Çağrı geliyor. Göbekten bir top. Aman diyeyim. Güzel. Bravo. Bütün pozisyonları offside da bitti bu arada. Evet, çok az kaldı artık. Bitir hocam. Hocam bitir. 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 Bitti, evet. Bitti. Lig sonuncusuna karşı 3 puan aldık. Ancak bu kadar sevinilebilirdi. İkinci yarıda yaptığım oyun hamleleri maalesef tutmadı diyebilirim. Yani her şeyde tutacak diye bir şey yok. Bu arada Hekimoğlu Trabzon'a ne oldu ya? Hekimoğlu Trabzon bu sefer de berabere kalmış. Allah Allah. Çorum artık ikinci, Sakaryaspor'da üçüncü sırada, 14 puanlık fark devam ediyor. Samet 2 ay kadar yok. Samet de 2 ay yok. Samet yok, Burhan yok, İmeri yok. Harun çok formsuz. Yani gerçekten çok formsuz. Evet, Muhammed Aran da sakatlandı. 6 gün yok. Sadece sıradaki maçta yer almayacak. Afyonspor maçında Muhammed Aran yok. Evet, yedek kalecilerimizden Egemen Gençalp de 2 aylığına sahalardan uzak kalacak. <laughs> Farkındayım artık yani şey oldu. Hepten tadı kaçtı yani işin şey anlamında. Yani komedisi kalmadı ya. Sürekli birileri sakatlanıyor. Senden soğudum. Evet, geliyoruz Afyonspor maçına. Afyonspor playoff'taki son sırayı kovalıyor. Onun için mutlak adaylardan bir tanesi. Görebildiğimiz üzere. İlk 11'de bayağı değişiklik öneriyor bize ya. Üzeyir niye sakat abi? Üzeyir ne ara sakatlandı ya?
Abicim siz benimle alay mı ediyorsunuz be güzel kardeşlerim benim ya. Sevgili kardeşlerim. Maça Afyonspor başlıyor. Evimizdeyiz bu maçta. Taraftarımızın desteği bizlerle. Uzun top. Doğan önü bomboş. Bravo Bahri. Kaleden biraz çıkınca hemen önledi. Fazla etkin olamadık ilk yarıda. Sana geldim. Gelmeyecektim sana. Yolda gelmemek için falan öyle bir laf var ya. Gerçekten şu an Harun'a bunu söylüyorum. Yani deminden beri Harun'u bu maç oynatmayayım diye kafamdan bin türlü tilki dolandı ama yine de sana geldim Harun. Şimdi uzun bir top, hata yaptık. Aman aman aman. Bravo Bahri. Karşı karşıya kaldılar ya. Savunma arkasından Melik karşı karşıya çizgiden çıkardı. Ali Eren çizgiden çıkardı topu. Bravo Ali Eren be. Bugün Berk'in günü değil ya. Belli oldu. Bir iki dakika daha tutalım. Bugün aslında kimsenin günü değil ya. Öyle de bir gün ki hakikaten herkes kötü oynuyor ya. Yekta çok yorulmuş. Oo, Adem Metin ve Atalay da çok yorulmuş. Ve benim bu oyuncuları nasıl oynatacağıma dair hiçbir fikrim yok. Buraya bir Adem Metin yaptık. Yapacak bir şey yok artık. Ne yapıyorsun diye sakın sormayın. Şu an yaptıklarımı gerçekten mantıkla açıklayabilecek durumda maalesef değilim. <laughs> Evet. Risk aldım. Atalay topun başında. Atalay vuruş dışarı gitti üst direkten. 85. dakika. Ali Eren. Orta. Kafa ve gol. Kafa ve gol. Harun attı. Harun attı. Biraz sevineyim buna ya. Harun atıyor. Harun'un golü. Harun'un golüyle. Çok önemli bir gol bu. Çok. Çok çok önemli bir gol hem de. Gerçekten risk tuttu ya. Risk gerçekten tuttu arkadaşlar. Nasıl oldu bilmiyorum ama tuttu. Artık bring it home dediğimiz kısma geldik. Yavaşça maçın bitmesini beklememiz lazım. Korneri kullanıyorlar. Orta uzaklaştırdık. Son anlar artık. Son anlardayız. Fehmi.
Atalay. Evet, vakit geçiriyoruz bu dakikalarda. 1-0'lık üstünlüğümüz var Afyon karşısında. Ve maç bitiyor. Ve maç bitti. Gerçekten çok zorlandık ama 3 puan almayı bildik. Ali Eren'i sol önde oynattım. Evet. Onun dışında ne yaptım? Sağ bekimiz Üzeyir'i orta sahanın ortasında oynattım. Evet. Ama gerçekten bunlar karşılığını verdi. Ve Harun'a demiştim. Harun'a demiştim. Sana gelmeyecektim demiştim ama iyi ki de Harun'a gitmişiz burada. Çok değerli bir puan. Gerçekten çok değerli bir 3 puan bu. Çorum ne yapmış? Çorum Soma'yı yenmiş. Hekimoğlu Trabzon yani baktı ki birinciliği zorlamıyorum. Artık hepten bırakmış durumda şu an ligi gibi görüyorum. Yani dinlenme seansında olmalılar. 26 hafta sonucunda yani puan kayıpları 1000'i aştı ya. Günün son maçına doğru hızlı ilerliyoruz. Ankara Spor'la deplasmanda oynayacağız derken ben ağzımı açmaya göreyim. Maalesef bir grip vakası daha. Ben artık gripleri eve gönderiyorum ki evde iyileşsinler, takım arkadaşlarına bulaştırmasınlar. Aptimert 2-3 gün sahalardan uzak kalacak. Ya biz fizyoterapisti falan kovduk mu ya? Ne oldu anlamadım. Bunlar gidip devlet hastanesinde mi alıyorlar bu teşhisleri ya? Nerede abi bizim kondisyonerimiz nerede? Bak bizim kondisyonerimiz nerede? Bizim fizyoterapistimiz nerede? Kardeşim bu nedir ya böyle? Muhammed Özkal maçtan önce 2 günlük bir sakatlık geçiriyor. Ne diyeyim yahu, ne diyeyim? Ne istiyorsunuz? Ne söylememi istiyorsunuz? Yani maça hazırız. Yine bir takım değişiklikler yapmak durumunda kaldık. Cenk tam hazır olmamasına rağmen kadroya döndü. Muhammed'i de yine yedekte bıraktım. İki Muhammed de yedekte aslında. Çok fazla yedekte Muhammed olmuş. Seyfettin Yaşar son günde transfer ettiğimiz futbolculardan sol ayaklı stoperimiz Seyfettin Yaşar bugün ilk 11'de oynayacak. Halil İbrahim en son 30 Kasım'da ilk 11'de oynamış. Umarım son haftalardaki kötü oyunumuz devam etmez. Futbolcularıma oyunla ya da formla alakalı değil, direkt olarak maçı kazanmalarını istediğimi iletiyorum ve maça başlıyoruz deplasmanda. Zemin kötü galiba. Seyfettin daha ikinci dakikada sarı kart gördü. İşte benim böyle dedike futbolculara ihtiyacım var. Nasıl istiyor görüyorsunuz. Daha birinci dakikada sarı kart gördü. Şimdi savunma arkasında Şahin karşı karşıya, top direkten döndü ve uzaklaştırdık. Şans bizim yanımızda. Atalay savunma arkası Berk. Berk vurdu ve gol. Berk atıyor ama offside. Offside. Berk'in golü geçersiz. Üzeyir. Şimdi bir orta, kafa ve gol. Harun. Harun gollerine devam ediyor.
Evet, ilk yarı bitti. İlk yarıda 1-0'lık üstünlüğümüz var. İyi bir oyunumuz var. Daha fazlası olabilirdi aslında. İkinci yarıya başlayalım. Paslaşarak başladık ikinci yarıya. Adem. Üzeyir. Adem Metin. Sergen. Harun dışarıya. Şimdi bir top Berk. Kesti arkaya ve Harun attı. Müthiş bir top. Kurşun attı resmen ya. Güzel paslaştılar. Ceza sahası Bahri. Korner. Atalay'ın biraz rolünü değiştirdim bu dakikalarda. Bir gizli forvet olarak oynatıyorum. Oyun kuruculuk özelliklerini alıyorum üzerinden. Bakalım bir şey değiştirecek mi bu bizim için? Atalay. Bahadır kesti. Adem vurdu. Kaleci Ömer. Artık maçın bitmesini bekliyorum yavaş yavaş. 90. dakikada geldik. Ege. Oğuzhan. Yerden bir pas. Dışarı gitti. Evet, artık son saniyeler maçta. Atalay ceza sahasında, top kornere gidiyor. Hocam kullandırma artık. Ve kullandırmıyor, evet. Maç bitiyor. Ankaraspor deplasmanından da 3 puanla dönmesini biliyoruz. Böylelikle bugünkü maçlarımızı kayıpsız olarak tamamladık. Çorum'da puan kaybetmiş bu arada. Çorum'un puan kaybetmesiyle birlikte artık 16 puanlık bir üstünlüğümüz söz konusu. Fark 5 maçında üstüne çıkmış durumda. Bakalım. Evet, 4, 8, 11 maç var. Önümüzde 11 maç, yani toplanacak 33 puan var. Bizim puan farkımız 16. Dolayısıyla 17 puan daha alırsak şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. Ama yani zannetmiyorum ki zaten o haftalara kalsın. Öyle tahmin ediyorum ki birkaç hafta sonra şampiyonluğumuzu ilan etmiş oluruz. İyi bir bölüm oldu. Şöyle bir maçları da açayım. Yani hakikaten zorlandığımız iki maç oynadık. Özellikle Soma Spor ve Afyonspor maçları oldukça zor geçti. Sakatlıklar çok belimizi büktü. Değişik riskler aldık. Yani bunları da yapmak zorunda kaldık. Rakiplerimizin de puan kaybetmesiyle birlikte ligdeki puan farkını epey açmış vaziyetteyiz. Artık yavaş yavaş ligi toparlayıp artık önümüzdeki sezonun planlamasını yapmamız lazım. Ama bilin bakalım bize ne engel. Mali durum. Gördüğünüz gibi şöyle bir oyuncularımın da bölümü kapatmadan önce oyuncularımın da bir ligdeki istatistiklerini şöyle bir vereyim size. Şöyle bir gurur tablomuzda yansısın. Gördüğünüz gibi futbolcularımdan genel anlamda oldukça memnunum.
Özellikle çok değerli yıldızlarımız var. Atalay, Berk, buradan Ali Eren, Harun. Bunlar gerçekten çok önemli yeteneklerimiz. Onların kıymetini bilmemiz lazım. Onları kaptırmamamız lazım özellikle önümüzdeki transfer sezonunda. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki bölümde öyle tahmin ediyorum ki artık ay ay gideceğim. Yani önümüzdeki bölümde Mart ayını oynarım. Sonra Nisan yaparız ve Mayıs ve lig kapanışı belki yapılabilir. Ya da Nisan'la Mayıs'ı bir araya getirebilirim. Nisan'ı biraz hızlı geçebilirim. Buna henüz karar vermedim. Bu bölüm gerçekten böyle zaman zaman bizi terleten bir bölüm oldu. Güzel bir bölüm oldu açıkçası benim adıma. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.